3 yıldır hazır giyim sektörü kan kaybediyor. Hazır giyim sektörü bunu hak etmiyor.
Mustafa Bey, Avrupa'nın en büyük fuarı ifco 9. kez kapılarını açtı. Öncelikle fuarın detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz?
Bugün 9. İFCO'nun açılışını sabah hep beraber yaptık ve bugün gerçekten çok yoğun geçti. Çok kalabalık bir ortam vardı. Yurt dışında gelen alıcılarımızı buradaki firmalarımızla görüştürme imkanı buldu. Dolayısıyla bu fuar 4 gün devam edecek. 30 binin üzerinde de ziyaretçi bekliyoruz. Bu anlamda tabii özellikle de her seferinde şunu söylüyorum. Türkiye'de 30 yıllık bir hayal gerçek oldu. Dolayısıyla hazır giyim sektörümüzün böyle bir fuara ihtiyacı vardı. Eğer siz Anadolu'yu üretim üssü yapacaksanız, İstanbul'u moda merkezi yapacaksanız muhakkak bir fuarınızın olması gerekiyor. Bu anlamda birlik ve beraberlik olduğu sürece işte bugün o İFCO'nun gerçekten nasıl ortaya çıktığı eseri bence. Dolayısıyla birlik ve beraberlik bizim için çok önemli. Ona çok dikkat ediyoruz. O anlamda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yüzlerce ülkede bugün gelen misafirlerimiz var. 4 gün boyunca inşallah sektörümüzün özellikle son zamanlarda son 3 yıldır kötü gidişatına bir nebze de olsa ilaç olur diye düşünüyorum. 2026'nın 2025'ten çok daha iyi olması için elimizde geleni yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz.
Ki İFCO'nun uluslararası takvimde kalıcı bir yer edindiğinden bahsettiniz. Burada siz fuarı rakiplerine kıyasla globalde nerede görüyorsunuz?
Şimdi bir kere her şeyden önce İFCO daha 4,5 yaşında. Dolayısıyla daha uzun bir yolculuğu olması gerekiyor. Ama ben şunu çok rahatlıkla söylüyorum. Biz sadece İFCO'nun dışında 20'nin üzerinde milli katılım fuarı yapıyoruz. 25'in üzerinde ticaret heyeti yapıyoruz. Ve şunu çok rahatlıkla söylüyorum. 50 yıllık fuarlardan bile bu 4,5 yıl içerisinde gerçekten belli bir yere kadar fuarı getirdik. Ve bugün de gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Her şeyle mükemmeldi. O anlamda ben İFCO'nun önümüzdeki dönemlerde Avrupa'nın en büyük hazır giyim fuarı olması sebebiyle ve Avrupa'nın da en önemli fuarı haline gelecek. Çünkü İstanbul gerçekten çok önemli bir şehir, çok güzel bir şehir ve muhakkak yurt dışındaki markalarımızın muhakkak senede 2 sefer İFCO'ya gidelim diyeceklerine %100 eminim.
Ocak ayı ihracat rakamlarına baktığımızda hazır giyim sektöründe yaklaşık %5'lik bir düşüş söz konusu. Siz bu rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektördeki bu hareketlilik fuara nasıl yansıyor? Geri dönüşler neler?
Şimdi her şeyden önce tabii Ocak ayı sadece değil, 3 yıldır hazır giyim sektörü kan kaybediyor. Biz 21,2 milyar dolardan bugün 16,8 milyar dolara düştük. Yani 4,4 milyar dolar eksi yazdık. Aynı zamanda ithalatımız 2 milyar dolar arttı. Dolayısıyla 1 milyon 200 bin istihdamdan da bugün 860 bin kişiye geriledik. Hazır giyim sektörü bunu hak etmiyor. Yüksek maliyet, yüksek enflasyon Düşük kur mantığı Türkiye'de gerçekten hazır giyim sektörüne ciddi zarar verdi. Ben inanıyorum 2026 ile birlikte o faizlerin aşağı düşmesiyle, enflasyonun aşağı düşmesiyle birlikte, kurların da yukarı çıkmasıyla birlikte inanıyorum ki hazır giyim sektörü o hak ettiği ihracat rakamlarına hep birlikte getireceğiz. Ben buna gönülden inanıyorum. Bu anlamda da İHKİB olarak elimizde gelen tüm gayreti gösteriyoruz.
Son olarak Ticaret Bakanlığı'nın sektöre sağladığı birçok destek var.
Evet.
Prestijli fuar kapsamına alınması, Turquality destekleri vesaire. Bu destekleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sektörün biraz daha hareketlenmesi için diyelim. Daha fazla nasıl desteklere ihtiyaç var?
Şimdi bir kere her şeyden önce eksiklerimizi de söylüyoruz ama artılarımızı da söylememiz lazım. Bu konuda Ticaret Bakanlığımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bu fuar özelinde metrekare başına 5400 lira bir destek açıklandı ki bence çok önemli bir destekti. Emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Ticaret Bakanlığımız bizim ticaret heyetlerine, genel heyetlerimize %75'in üzerinde destek veriyor. Dolayısıyla yurt dışında yaptığımız 20 tane milli katılım fuarlarını da kimisine %50, kimisine %70 gibi destekler veriyor. Bu destekler gerçekten çok önemli ama biraz önceki bahsettiğim sorunlar devam ettiği sürece bu desteklerin çok fazla bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla inşallah çok kısa bir süre içerisinde enflasyon, kur ve faiz dengelemesi yapılır ve bu sektör gerçekten istediğimiz o özlediğimiz rakamlara hep birlikte getiririz.
Son olarak bu akşam 2025 yılında hazır giyim sektöründe en çok ihracat yapan firmalara ödülleri takdim edilecek. Bu geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, bu akşam sizler de görüyorsunuz gerçekten çok kalabalık bir ortam var. Tabii bu ödül törenlerinin hiçbir maddi değeri yok. Bir kere her şeyden önce onu söyleyeyim. Şimdi sektörü senede bir sefer bir araya getirmek, burada motivasyonunu arttırmak gerçekten çok önemli olması gerek diye düşünüyorum. O anlamda bu akşam plaketlerini alacak olan firmalarımıza plaketlerini vereceğiz. Alamayanları da en azından teşvik edeceğiz. Önümüzdeki dönemde inşallah onların da alması için bizler de elimizde gelen tüm gayreti göstereceğiz. Türkiye'de tabii özellikle bu ödül törenleriyle ilgili zaman zaman konuşmalar oluyor ama şunu herkes bilmesi lazım. Bunun hiçbir maddi değeri yok. Sadece manevi değeri var. O anlamda firmalarımızı tebrik ediyorum. Başarılarını daim olmasını diliyorum. Önümüzdeki 2026'da da inşallah çok daha fazla firmamıza plaketlerini burada hep birlikte takdim ederiz.